Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Lan bu gece birde mi yapılır? Sana ne kardeşim? Gündüz mü yapaydım? Ben gece bir istedim bana. Bir teksin, bu atarlanmalarını da çok seviyorum. Arkadaşım sabah sabah işe gideceksen beni dinlerken uyu. Telefona geç, telefondan aç beni. Benim sesimle uyu. Ne olacak yani? Doğru değil mi Bahadır?
Adam niye dinlerken uyusun ya?
Hı?
Yazık değil mi adama? Niye seni dinlerken uyusun diyorum. Yazık değil mi adama?
Niye lan? Benim inci gibi bir sesim vardır. Benim sesimle herkes mest olur.
Evet.
Ben Zeki Müren gibiyim. Sanat ışığı sayılırım. Nereden baktığına bağlı. Bak bir sürü ışık, bir sürü yıldız. Benim gibi parlaklar mı? En parlak yıldız benim burada.
Sen yaptığın gibi kafana cila sürmek.
Bu amcam çok yapıyor onu ya. Kafasını parlatıyor. Kel ya benim amcam.
Niye abi adam parlatıyor ne güzel. Şimdi,
<coughs> N Z dörde girip şey mi yapıyorduk? Evet arkadaşlar, No Man's Sky'da gene yumurtanın peşindeyiz. Bakalım bu sefer ne boklar isteyecek benden.
tahmin ettiğim bir şey var, inşallah onu ister.
Ne tahmin ediyorsun lan? Bir dakika. Ben gene görev yerine şeye girdim. Temas bekleyin. Hadi bakalım. O kıllı memeler ile kabus görürüm falan. Aman kıllı memeler mi? Memelerimin kılları bana aittir. Sadece ben <laughs> onlara kıllı diyebilirim. Siz memelerime kıllı diyemezsiniz. Birazcık e, tüylenmiş <laughs> diyebilirsiniz. Abi kadınların o tüylenmiş lafına da o kadar gıcığım ki. Kuş muyuz lan biz amına koyayım? Ne tüyü?
Ya oğlum kıllı dememek istemiyorlar işte, bu kadar basit.
<clears throat> İşlik yumurtası. Bir dinleyelim bakalım. Yabancı sesi soluklaşıyor, daha zayıf görünüyor ve mükemmel bir ters çevrilmiş yankıyla hiçlik yumurtanın sesi yükseliyor. Onun müziği şimdi hırpalayıcı. Kendi mesajı var. Hiçlik yumurtası bana bir mesaj verdi. De çok uzağa bir mesaj verdin hiçlik yumurtası. Evrenin öteki ucuna mı?
Yumurtanın üstüne okusana bir ne yazıyor.
Yumurtaları dünyayı fethedecek herif.
Okuyayım kanka. Avcı, yansıma, avcı, spiral gerçeklik, su üzerindeki yıldız, yükselen küre, gizli yoldaş, avcı, düşük haşere, anomali, gemici, okyanus kralı, öklit, öklit, öklit.
Tamam kanka şunu yapıyor. Oyunu kaydet. Çıkıyor. Benim oyuna bağlanıyor. Bizim yanımıza geliyor. Benim yanıma geliyor.
Oyunu kaydediyorum, çıkıyorum, sizin yanınıza geliyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü bizim bizim yere gelmeni istiyoruz. Belli konumlar var. O konumlarda gemi çıkıyor.
O konumlardan biri de bizim olduğumuz yer.
Okey. O zaman ben bu arada bir kendime içecek alıp geliyorum. Size mi bağlanayım direkt?
Direkt bana bağlan.
Mod seçim ekranına döndüm. Çok oyunculu. Sana bağlanıyorum. Lobiye katılmıyor. Kaydı yükle. Geliyorum cancağızım.
One eternity later.
Ha. Kanka. Ee, beni niye sizin götünüzün dibine ışınladı?
Öyle yapıyor.
Siz oraya base kurmuşsunuz.
Evet.
E, yumurtamın dibi ora.
Ne?
Yumurtanın dibi ora.
E tamam. Bilmiyoruz aga, rastgele atıyor.
Kayıt işaretçisi falan var lan bir sürü.
Ne var?
Kayıt işaretçiniz falan var bir sürü.
Bizim değil onlar. Başka insanların.
Sen gözüküyorsun kanka, sen işaretlisin burada.
Ben de varım işte. Şeyler de var. Başka insanlar da var.
Burada bayağı bir insan var bu arada.
Gel gel.
Aşırı radyasyon mu?
Herhalde.
Bu nasıl gezegen lan? Saçma sapan işler.
Böyle gemiyi parçalayayım. Burada şey yok, ondan parçalıyor.
Bir düzinemedim yere ya.
Yeşil yıldız olduğu için bir de.
Uzaya çıkalım.
Yavrum gel hadi yatacağım ben daha.
Ben buraya işaret attım şu anda.
Siz halleder misiniz? Ben yatayım mı?
Neresi biz herhangi?
Hallederiz de Nigon senin sesin çok uzaktan geliyor.
Vallahi.
Ha şimdi düzeldi.
Ya dur şeyi bu sen temin bir yere ışınlandın, aynı yerdeyiz dedin. Orası neresi? Biz orayı bilmiyoruz herhalde.
Ee, bana gel abi o zaman.
Ben bulamadım.
Seni görebiliyor muyum ben? Seni de göremiyorum.
Nigon bir çık gir yapsana.
En mantıklısı. Aa, mod seçim ekranına dön.
Map'te görsen oğlum benim. Galaxy map'inde.
Oyuncu şuradan katıl.
Nigon sen görünmüyor musun?
Ya direkt konuma mı gittiniz siz?
Ha.
He.
Ben de ışınlanmaya çalışıyorum halen daha. Orada base yapıyorum. Benim sigaram mı?
Oğlum ışınlanma küreyle geç dedik ya da.
Küreyle.
Kürenin içine giriyorsun. Çıkarken sana soruyor. Kimin yanına gitmek istiyorsun abi? Girdiğin yerden mi çıkacaksın diyor yoksa şunların yanından mı çıkacaksın?
Aynen öyle yapabiliyorsun ya oğlum küreden. Anomalinin içinden.
Ha be.
Oo!
Sabahtan beri küre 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 diyorum, bir tarafımı yırtıyorum. Ne anlıyorsun sen?
Anomali desen tekte bitecek olay.
E küre o zaman sorgulu bir küre ya.
Biz ona küre diyoruz arkadaşım.
<laughs> Allah Allah.
Biz ona topçuk da diyorduk bir ara.
Anomali benim aklıma gelmiyor.
Ee, küre.
Anomali zor bir isim abi. Küre. Top, yuvarlak, kavisli, meşe.
Meşe meşe.
<laughs> Meşe meşeye benzer de. O neydi lan? Kaldır yavrum kollarını mıydı o?
Öyle bir şey. O orada bizim base değil ha.
Anomali gel buraya.
Kanka. Shadow Destroyer diye bir oyuncunun base orası.
Kanka Indium diye... Aa, Neil Kevin'in base'ine yakınım ben.
Evet. Oranın benden hiçbir alakası yok.
Şimdi buraya girdik. Sonra bir indik. Kayıt noktasını aldık. Tekrardan bindik. Havalandık.
Ee, kanka fabrikayı gösteriyor bana.
Tamam işte oraya gideceğim.
Şu an kimin yanına ben ışınlanayım?
Benim.
Benim benim.
Tamam.
Ee,
Gerçi fark etmiyor lan, iki yüz aynı yer.
e, buraları bir lootlayalım önce. Başka hiçbir şey yok mu lan duvarlarda muvarlarda? Direkt yumurtayı mı buradan şey yapacağız? Isı. Ee?
Buraya geldik. Buradan şöyle.
Bu sen misin? Farklı görünüyorsun. Terminal ölmüş bir gezegenin son dağılmış parçalarını içeren antik bir sinyal yansıtıyor.
Ha.
Sinyal terminali... Hazineyi al. Nadir öge. Ruh hazinesi. Biyo bilmem bir şey yap dedi kanka. Bir dakika. Yıldız gemi buraya getirebilir miyim ya? Eh, radyasyon radyasyon değil yemin ediyorum.
Tamam ikiniz de geldiğinize göre ben kaçar.
Niye?
Tamam.
Yatacağım saat bir oldu.
Cam tohumları değil, imkansızlar değil. Ne istedi bu benden lan?
Oraya warp atarken neler yaşadım.
Şu acil durumu şuraya atayım hele bir. Bir dakika.
Bunun benden istediği şey as acaba bir ruh hazinesi.
Gecenin köründe ne konuşuyorsunuz ya?
Bana böyle bir konu hazırlamak için oluşturmuş bir biyolojik kapı. İşte ruh hazinesi doldurmanızı istiyor. Yumurta ölmüş bir gezegenin şarkısını söylüyor. Kanka bura ölmüş gezegen değil mi?
Bence öyle.
Bence de ölmüş durumda. Ümidi kesebilir.
Oo, başka bir yer işaret ediyor yumurta şu an. Kayıp gezegen diye.
Beni çağırmadım diye üzüldüm ya.
Holy fuck.
Oğlum sen geldiğinde oyun ne yapıyor biliyor musun? Yerdeki mesela dü- düşmüş geze o şey gemiler, gemiler var ya, bozuk gemiler.
Hı hı.
Onlardan bir tanesini şey gemiye dönüştürüyor, sana gösteriyor. Aa burada diye. Sen gittiğinde sen öyle görüyorsun, başkası öyle görmüyor.
Ha, only for me gibi.
Heh, o yüzden herkes kendi gemisine şey yapacak abi, halledecek.
Only for...
Aslında zaten olay da o. Sen o parçaları bir geminin içine koyuyorsun, o gemiyi aslında ona dönüştürüyor yiyerek.
Gemi yiyor.
Evet yani teknik olarak o gemiyi parçalayıp onun mineralleriyle
Oğlum bir şeyler oluyor ekrana.
evet, bugün görev görev reddedildiği için yarına kaldı.
O nasıl bir radyasyondur ya?
Ölmüş bir gezegenin şarkısını söylemeye devam etme kardeşim. Buldum ölmüş gezegeni. Kayıp gezgin mi? Okey. Dert değil. Kayıp gezgin. Aha bir şey buldum.
Merhaba. Ruhu ver. Orada mısın sen? Ne oğlu? Çok az şarj ettin. Diğer kayıp gezgine gidiyorum ben. Oğlum bu pilli şey var ya, ünite çok iyi oldu Bahadır.
Ha.
Araya bunu bana aldırdığın için teşekkür ederim. Ebesinin nikahı kaç metre lan o? on beş saat mi?
Yani gelişmelerin hepsi, upgrade'lerin hepsi işe yarar. Şey yok.
Nasıl on beş saat lan ora? İşte gemi. Acil işimiz var. on beş saat mesafede gitmem gereken bir yer var.
Beni indirdiği noktayla alakam yok resmen.
Haydi ben yatar. Hadi size bak.
Hadi iyi oyunlar, iyi geceler, ben yatıyorum demiş bir tekste. Herkesin yatası geldi.
Haydi.
Oğlum bu gezegende bir sürü işaret var. Gezegen engeli mi? Bir dur lan. En az üç tane adamın yanına gideceğim. Son görev mi lan bu? Sanırım bu son görev.
Ruh haznesini nereden dolduracağız?
Siz benden bir tane fazla görev mi yaptınız ya? Acaba?
Olabilir. Ha, ruh haznesini uzayda doldur diyor.
Ruh haznesini uzayda doldur. E, aynı görevdeyiz.
Ya başka gezegene attı benim ya.
Aynen başka gezegene gidiyorsun şimdi. Gezegen gezegen gezdiriyor abi seni. Sonra bir gezegen bulduruyor. Ölü gezegen arıyor değil mi seni?
Vallahi öyle bir şey demedi şu anda.
Ruh haznesini doldurmak için ölü bir gezegen bul demedi mi?
Yo.
Direkt gezegene indiysen demez artık. Arayı hızlı geçmişsin.
Atmosfer engeli nedir ya? Kayıp gezgin.
Direkt yoğunlaştırmış karbonu da çöktüm. Yolda buldum. Haritalanmamış bir gezegene doğru mu uçuyor? İşte dikkat et ha. Gönderdiği gezegenler şey bir tık e, sıkıntılı.
Abi küre.
Demek karakterim <laughs> düşer gibi oldu, bir kollarını açtı, bir şey yaptı. Yine benimki yetmiş F P S'e sabitlendi var ya, söveceğim oyuna. Şu göt animasyon. Niye götümüz yok lan bizim sanki? Göt animasyonumuz çok kötü. Yok drone abi, yok ya. Yok öyle bir şey. Dronlardan korktuğum kadar hiçbir boktan korkmuyorum ya. Aa, şurada bilgi taşı var. Orası mı? Değil mi? Ben gene de bilgi taşına gideceğim ama. Oo, bir sürü bilgi taşı var burada. Aa, orada da bilgi taşı var. Merhaba. Gek gek gek. Ver bilgiyi. Dost. Güzel bir kelime. Ya oğlum ben buradan <laughs> geldim zaten. Oha, nasıl kaymak lan o? Aa, buldum. Kayıp gezgin. Buradaymış lan. Orada kim var? Bilmem kim var. Hayır, hayır. Oha, bir dakika, biz kayıp gezginlerin ruhunu çalıyoruz lan.
Ha. Biz caniyiz bir kere.
Abi.
Fırtına da tam fırtına, hiçbir şey gözükmüyor.
Aynen. Gemiyi koyacak yer de yok. Bu siktiğimin yumurtası kesinlikle Fizan'da. altı saat. <clears throat> Yüzde kaçtasın?
Yüzde şeylerde.
Yüzde ne?
Yüzde otuz üç de en sonunda.
altmış altıdayım. Hiç umudum yok.
Ben şu an hiçbir şey görmüyorum var ya. Karanlıkta geziyorum öylesine.
Kaç dakika var diyor.
Süre mi veriyor?
Eee, yörüngeni siktimin gezegeni. Çık. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Aletin bak on metre dibindeyim. Bana hala tarama yaptırıyor. Görüyorum orada. Neredeydin? Ne? Buradaydım. Neden sen? Nereye gidiyorum? Seni kapıyorum hacım. E ne oldu? Şu anki görevim ne? Arşivlenmiş ruhlar edin ne lan? Onları nasıl edineceğim arşivlenmiş ruhları?
Ne diyor görevde şeyinde?
Yumurtanın kona yumurta büyüyen bir yaşam gücü ile artıyor ve serbest kalmak için muhafazasını zorluyor. Konak gemi neredeyse hazır. Bir makine olarak inşa edildi. Ancak şimdi bir akıl edinmeli.
Bir de akıl mı bulacağız ona?
Sıçtın lan akılsız. Arşivlenmiş ruh ne lan? Temas bekleyin dedi bana.
Sonra o zaman uzaya çıkıyorsun.
Kendi gezegenime mi gitsem acaba? Bura çok uzak. Allah bilir nereye atacak. Uzayda varpata varpata öleceğim ya. Yani buralar çok uzaklar. Aa gezgin. Biz ölüyoruz. Vücudumuz yaşlı ve soluyor. Aklımız çözünüyor. Yenilenmeliyiz, onarılmalıyız. Her zaman böyle olmuştur. Bizi yenile, bizi sıfırla. Yaptığın şeye rağmen doğmamızı sağla. Aynı mı olacağız bilmiyoruz. Yumurtayı çatlat, cihazı bağlantısını kes. Yumurtayı çatlatıyorum herhalde değil mi? Ama çatlatırsam bu gemide çatlayacak herhalde.
Çatlat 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 çatlat.
Ama bu gemide çatlayacak herhalde.
Çatlat isin.
Ben de çatlattım şimdi yumurtayı.
Ama bu gemide çatlarsa bu benim en kıymetli gemim.
Çatlat. O seni gemiye yönlendirecek.
Öyle mi?
Hmm.
Çatlattım. Bir koordinat aktardı bana gene.
Şimdi koordinat bende de var.
Ne yapacağım?
Ben gittim şu anda şey koordinata.
Yeni, yeni yaşam formunu bulun. Şimdi gemiyi bulmak gerekiyor.
Geminin kalkış roketlerini ben bir fullleyeyim. Çünkü bunun da yerde kalmasını istemiyorum.
Oğlum aynı yere mi gidiyoruz lan biz? Sen mavisin değil mi Nigon?
Yep.
Sana doğru mu yaklaşıyorum ben, bir baksana. Ben de sarıyım.
Olabilir. Ben şu an inişe geçiyorum.
Nigon oyuncusunun yıldız gemisine doğru gidiyorsun diyor. Ha, çakmak çakmıyor.
Çakmak çakmaya geldik. Kana yakmaya geldik.
Bu gezegen çok tanıdık hissettiriyor. Aa, gemi var lan burada sanki yerde.
Bende şey vardı. Yaratık vardı. İçinden gemi çıktı. It's alive.
Ay, velhasıl kelam videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? E, bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak iki yüz otuz yedi kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.